Herkese merhaba. Bu videoda defne yaprağından çok güzel bir yağ elde ettik. Çok güzel bir tonik yaptık. Nerelerde mi kullanabiliriz? Cildimizde kullanabileceğimiz, evde yaptığımız bütün formüllerde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Ağrılarınız mı var? Eklem ağrıları, romatizma ağrıları. Ağrıyan bölgelerinize sürün. Gerçekten iyi geldiğini göreceksiniz. Ve bir tonik yaptık, tonik hazırladık. Cildimizde temizleme amacıyla kullanabileceğimiz, rahatlatma açısından çok iyi geleceğine inandığım, gözeneklerin açılmasında, temizlemekte gerçekten işinize yarayacak tonik olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir karışım hazırladık. 2 hafta boyunca rahatlıkla kullanabilirsiniz. Serin bir yerde muhafaza edin. 2 hafta içinde zaten bu miktar bitecektir. Çünkü bütün vücudunuzda kullanabilirsiniz. Makyajdan sonra, makyajdan önce, yatmadan önce, kremden önce, kremden <laughs> sonra gerçekten kullanabilirsiniz. Küçük küçük parçalara ayırıp şöyle kavanozumuzun içine yeteri kadar defne yaprağımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi ben bu kadar miktar yaptım ama siz bunu çoğaltabilirsiniz. Sizin yerinizde olsam bol bol yaparım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi üzerine şöyle üzerini kapatacak kadar ben 100 miligram koydum. Tabii ki sizin kullanacağınız miktara göre değişir. Gördüğünüz gibi üstünü kapattı. Biraz da fazla oldu. Sonrasında kaynatmamız gerekiyor. Ben şöyle bir bez aldım. Sünger bir bez. Peçete olabilir, el bezi olabilir. Yarıya kadar kabınızın su koyun. Üzerine işte bezi yerleştirdikten sonra bu vaziyette ocağın üstüne alıyoruz. Yavaş yavaş kaynamasını sağlayıp şöyle arada sırada lütfen, lütfen metal değdirmeyin, özellikle bu tür formüllere. Tahta bir kaşıkla ara sıra karıştırın ve böyle bu şekilde 15 dakika kaynayacak. Benmari usulü kaynattığımız defne yaprakları zeytinyağına tabii ki tam olarak özünü bırakmadı. Tam olarak özünü bırakabilmesi için ona zaman tanımamız gerekiyor. Onun için sıkıca Kapağını kapatıp bu şekilde yaklaşık 2 hafta lütfen serin ve karanlık bir ortamda bekletin. Sevgili arkadaşlar, ben siz içindeki karışımı daha rahat görün, izleyin diye şeffaf bir kavanozda bu işlemi yaptım. Eğer varsa evinizde lütfen şöyle koyu renk bir kavanoza bunu yerleştirin. Böylelikle saklayın. Bunu öneririm sizlere. Hemen şöyle süzüyorum. Bu süzdüğümüz defne yapraklarını çöpe mi atacağız? Yo, tabii ki hayır. Hemen şöyle bir cezveye bunları aktarıyorum. Evet, cezvemize aldığımız yapraklarımızın üzerine bir bardak da su ilave ediyoruz. Biraz demlenmesi için bekledim tabii ki. Bunun üzerine bir süzgeç ve bir huni yardımıyla boşaltıyorum. Rengi gayet güzel bir renk aldı. Gül suyu ilave etmek istiyorum. Gül suyunun ciltteki faydalarını biliyorsunuz. Mis gibi de koktu. Böyle bir kap yoksa eğer şöyle yine kapaklı bir kavanoz temin edebilirsiniz. İçine temizleme pamuklarından koyup şöyle bunun üzerine gezdirebilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlar, bu da pratik bir şekilde oluyor. Bunu böyle alıp, şu anda daha çok sıcak. Şöyle cildimizde hem temizlik, hem gözenek açıcı, hem tamir edici, hem ferahlatıcı. Gerçekten cildinizde, yüzünüzde, göz çevrenizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir avuç defne yaprağı ve 100 mililitrelik bir zeytinyağıyla gerçekten her işimize yarayacak, her formülümüze rahatlıkla kullanabileceğimiz, hiçbir şey kullanmadan dahi vücudumuzda besleyici bir yağ olarak kullanabileceğimiz bir defne yaprağı yağı ürettik. Ve geri kalan yapraklardan da çok güzel bir tonik elde ettik. Cilt güzelliği bu kadar kolay. Ömrünüze bin bereket olsun. Mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.